Merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Block Craft oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar dün yükledim oyunumuzu. Arkadaşlar dün yükledim. Bugün birazcık oynadım. Videoya hazırladım. Dün bayağı bir şeyler yaptım. O yüzden bu kadar arkadaşlar. Bugün de şunu falan yaptım işte. Şu hayvanat bahçesini büyüttüm. Burası. İki tane atımız var. Bugün bir tane daha at bularız inşallah. Video dışı da oynayacağım arkadaşlar. Yani üzgünüm, her gün sizin için video çekmeye çalışıyorum. Bazen sesim çıkmıyor arkadaşlar. <clears throat> Niyeyse sesim de bugün değişik geliyor. Buraya ev yapacaktım. Küçük olduğunu fark ettim. Ev yapmadım bu arkadaşlar buraya da. Köy yani, minik. Arkadaşlar birkaç yapı yapacağız size de, sizlerle birlikte de. Şu an şunların dışına çıkmak yasak ama insanlar bazen çıkıyor. Gerçek oyuncular tabii ki değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan istediğimiz evi seçelim. Şimdi size göstereceğim için yani minik de olur, büyük de olur ama ben içimden küçük geçer yani ilk göstereceğim. En, en küçüğü şu arkadaşlar. Güzel bir hut. Şu ikinci sıradaki. Ben onu yapmayacağım ama şu level iki falan yapacağım. Bunu yapayım. Level iki yapalım. Ama yer yok ya. Şuraya bence olur. Bunu çevirsem. Kapısı bu tarafta mı bakıyor? Hayır. Dışarı bakmasın. Ne istemiyorum arkadaşlar. Neden kaynaklı ben de bilmiyorum aslında. Hoşuma gitmiyor diyelim. Böylece evde yapabiliyorsunuz. Bu evleri zaten ben böyle yaptım arkadaşlar. Yoksa bayağı yapmak zor. Ama bazı evleri kendimce yaptım. Onları da göstereceğim. Arkadaşlar. Biraz burnum akıyor. Hastayım. Ama sizin de videosuz kalmanızı istemiyorum. En son Brawl Stars videoma arkadaşlar on yedi görüntüleme falan almış. En son hiç bakmadım. Sadece kaç gün önce yaptığıma baktım. iki hafta mı ne olmuş veya üçte olmuş olabilir şimdi arkadaşlar.
Bugün de bu videoya yirmi görüntüleme veya otuz görüntüleme istiyorum arkadaşlar. Yapabilirsiniz biliyorum. Kesinlikle yapacaksınız da arkadaşlar. <clears throat> İnşallah yaparsınız. Şimdi kendi yaptığım evleri göstereyim. Bu ev değil ama ben yaptım. Hayvanat bahçesi diyelim. Hayvanat bahçesi zaten. Bunu da ben yaptım. Başka yaptığım bir şey var mı bilmiyorum. Ama bugün yapacağız arkadaşlar. Hepsini ben yaptım ama yani bu ilde basmadan, yani şu çekici arkadaşlar. İki tane yapmışım sadece, bir tane ev zaten. Şimdi bakalım birkaç bir tane daha ev yapalım arkadaşlar. O zaman ben malzemeleri alıp geliyorum. Arkadaşlar sadece bu eşyalar olacak evimde. Şöyle yapabilirim. Şurada güzel bir boşluk var. Başlayalım. bir, iki, üç, dört. Hadi beş. Aa, dur. Yesil. Bilmem lazım arkadaşlar. dört olsun. Hem de şey dört olsun. Bir de şöyle arkadaşlar. Şu eve çarpmasın demek istiyorum. Hadi. bir, iki, üç, dört. Dur ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı olacak. Bunlar da altı olsun yani. Veya beş olsun. üç oldu. Abi benim hesap. Ben akılsız mıyım ya? Şimdi yamuk olmuş.
Yeah! Hey!
Ben evi yamuk yapıyorum. Yapıyorum. Yap yapıyorum. Ya git abi sen ya. Ya abisi git. Çıkar mısın? Abi. Bak seni dövmek istemiyorum.
Hey. Yippee.
Abi. Bak Allah verdi demem.
Hey. Hi.
Anladık abisi. Hey. Hi. Gelme gelme. O geliyor gıcıklığı bana. Gıcıklığı mı?
Yippee.
Senin heyine ha. Dışarıda çıkmış. Gittin gözümden be. Şöyle yapsam mı acaba? Bu, burayı da keşke şöyle kırıp şu taştan yapıp şey mi yapsam acaba?
Yeah.
Yapabilirim ama yapmayacağım ya. Üşeniyorum. Ev güzelleşiyor ya gittikçe. Ay! Oha! Haydi. Güzel oldu bence arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bakın. Boka benzedi, yok lan. Harbi boka benzedi. Sil şunları. <laughs> Güzel olmadı. Bunu içine yapalım. Evi mi sildim ben? Neyse sileceğim bunu. Evet. Böyle olmaz. Kötü oldu böyle. E bak içten güzel olmuş olabilir. Bilmem. Bakmadım içine. Ama arkadaşlar bence dıştan kötü oldu. Boka benzemiş bu ev. Nasıl ev bu bok evi? Mi falan diye bana bir şey yapar. Mesela arkadaşımı davet ettim eve. Benim arkadaşım der yani.
Boka benzemişti ama desin de bir şey olmaz yani. Harbiden boka benzemişti. Lan. Bismillah. Bilerek bu arada aldım böyle kamera arkadaşlar. Bu kadar hazırlatmaya yeter, bir dakika. Arkadaşlar diğer evdeki gibi yapacağım ama bu sefer üçlü yapacağım. Dur. Böyle yapacağım. Üste bir tane cam koyacağım. Bence öyle daha güzel olur yani. Hangi şekilde daha iyi olur? Göreceğiz zaten sonun bittiğinde. Bu sefer de ama buraya şey yapacağım arkadaşlar, pembe. Diğer maviydi. Ya mavi biraz kötü durmuş olabilir. Evden çıktım. Lan. Tövbe bismillah. Ve kapatıyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar istediklerimi aldım. Arkadaşlar kötü gözükmüş olabilir. Hem o yüzden arkadaşlar kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Abi çok karanlık oldu. Hayır. Ama çok uzun sürdü. Bunu yapmaya çalışacağım. Bitireceğim videomuzu.
Arkadaşlar artık abone ve like istiyorum. Evet arkadaşlar kanalıma... Ha, mesela konuşuyorum. Bittiğinde. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gerisi şunu. Evet ya. Haydi biraz hızlı yapalım. Abi bunu da kaplayacağız. Ben bunu bitirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdim. Abo bitirmedim. Bitti. Keltoş oldu lan bu da. Üstü sanki bir şey yapsam daha iyi olur. Durun bir dakika. İşte şimdi sanki daha iyi oldu be. Zıplıyorum. Şekil. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna gelmiş olarak bulunmaktayız. Görüşürüz. Bay bay.